Kalksana oğlum.
Sen gir, geliyorum.
Sadece beni al kanka, şurada pay bırak, o girer. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan hayır dersen yaparsın 2'yi çekiyoruz. Ve yanımda yine maalesef ki üzülerek bunu dile getirmekten pek haz almıyorum ama damat var arkadaşlar. Damat nasılsınız? Ne zamandır görüşemiyoruz.
Kötü.
Neden?
Uykum var, yorgunum.
Bu beni ilgilendiren bir konu değil. Oğlum seni ilgilendiren bir konu mu?
Doğru.
Hızlıca konsepti anlatıyorum. Bugün hayır dediğini yapmak zorundasın. O gün biz ablamla çektik. Ablam benim için kolay lokmaydı. Gerçi damat da benim için kolay lokma ama bakacağız. Hazır mısın?
Hayır.
O zaman an itibariyle arkadaşlar challenge'ımız başlamıştır. Bana bir tane kahve yap.
Ezgi yapsın, ben ne yapacağım?
Hayır. <laughs> Şimdi ben hayır dediğim için olay ablama mı sekti? Abla neredesin?
Gidin ben burada.
<laughs> Gel. Ben şimdi ona bana kahve yap dedim. Ben hayır dediğim için yapıyorsun.
Bana ne, ben yapmam. Ya bana ne, beni ne dahil ediyorlar?
<laughs> Başladı yine hayır demeye. <laughs> Hadi kahvemizi yap.
Ya bana ne?
<laughs>
Sen yap. Hadi gel taş kağıt makas.
Olur.
Hadi.
Olur.
Hadi.
Kazım yapsın.
Yapsın.
Ezgi yapsın.
Yap. Senden istemişler.
Benim enerjim de gücüm de yok.
Ne yapabilirim? Benim sorunum mu?
Yorma beni.
Hayır. Of. Ne istiyorsunuz be?
Oğlum niye oturuyorsun? Kalksana. Kanka çekesin falan yoksa söyle.
Enerjim yok oğlum. Bir saat uyudum.
Çekmek deseydin.
Dedim. Sonra çekek dedim.
Demedin ya. Oğlum onu sabah gelmeden önce diyorsun.
Yazdım. Buna da dedim. Gece de dedim.
Ya ablam bana çekmek diyor falan demedin.
Bir saat uyudum. Demedim mi?
Bana da çekmiyor, çekmeyelim dedin demedim. Sadece net bir şey söylemediğimi söyle getirdim.
Nasıl demedim? Mevlüt'e çekmek istemediğimi söyledim demedim mi? O da yetişmesi lazım. Videoyu çekeceğiz dedi demedim mi?
Yo.
Keşke hiç çekmek deseydin en başta. Demiyorsun oğlum, sen geç haber veriyorsun. Sen yok demek yerine mesaja cevap vermekten kaçıyorsun. Bu yok demek değil, bu haber vermemek.
Ben ne dedim? O zaman net ol dedim.
Net oldum zaten.
Bu mu net olmuş hali?
Çekeceğiz mi çekmeyeceğiz mi? Karar ver ona göre.
Ezgi ile çekin kanka.
Tamam kanka, çekmeyek.
6.30'da geldim, kalktım. O başka video demişti. Ben ona evet demiştim. Ezgi'ye de söylemiştim. Videoyu değiştirdi sonra.
Hayır, videoyu değiştirmedim. Videoyu normalde dışarıda çekecektik. Ben eve taşıdım.
Evet işte değiştirdin sonuçta.
Dışarıda çekince enerjin oluyor da şimdi mi enerjin oluyor? Ne alaka?
Ona göre ayarlamıştım ben, sonra sen iptal edince.
Sen erken uyanacaksın diye videoyu eve çektim. Dışarı çıksak daha çok yorulacaksın.
Oğlum erken uyandım da gelmedin ki. 9'da kalktım sen geleceksin diye 10.30'da geldin.
Sen bana 9'da gel demedin ki. Ben sana şu saatler arası diyorum.
Erkenden
Sen diyorsun ki bakar. Sana net bir şey söyledim mi abla dün? Bana da söylemedi.
uyanmanın netliği mi olur? Uyandırsaydı erken kalkar yapardık.
Şu an ihaleyi ablamla bana yıkmaya çalışıyor.
Bana şu saatte kalkacağım demedim.
Kaldır. O saatte kaldır söyledim.
Ben niye kaldırıyorum? Sen bir kalkıyorsun sadece.
Sağlık ocağına 9'da gideceğiz demedin mi sen bana?
9'da sağlık ocağı mı açılıyor?
9.30 açılıyor.
9 dedin. Ne 9.30'u? 8.30'da açılmıyor mu?
9.30'da açılıyor.
Her an yalan üstüne yalan söyleyeceğim derken hep batıyorsun.
Beni niye kaldırdın o zaman? Erkenden.
Ben kaldırmadım. Kendin kalktın çocuğun ağlama sesine.
Tam ikiniz çekin işte ya. Ben enerjim de yok, gücüm de yok.
Biz niye getirdin o zaman? Ben başka video çekerdim dışarıda çekmek istemiyorum deseydin.
Ben gel demedim ki oğlum. Ben sana zaten başka gün çekelim dedim. Sen video çekilmesi lazım dedin. Araya sıkıştırırız dedin.
Oğlum sen demiyor muydun beni her zaman uyandır kanka çekelim video.
Kanka normalde diyordum dün de erken kaldırdı.
Hayır sen bir öylesin bir böylesin.
Önceki gün de kaldırdı benim.
Hayır sen net olsan ben seninle video çekmiyorum. Ben seninle video çekmek zorunda değilim ki. Ben tek de çekerim video.
Çekme o zaman.
Aranız bozulacaksa hiç çekmeyin zaten.
Oğlum niye o zaman çekelim muhabbeti yapıyorsun en başında da sonra bugün şey yapıyorsun?
Kanka benim müsait olduğum vakitlerde çekelim videoyu.
Oğlum sen demedin mi ben her vakte kendimi ayarlarım diye?
Benim müsait ol ben niye? Ben şimdi video için uykusuz kalacağım. Akşam işe gideceğim. Kendimi senin işin için niye zora sokuyorum?
Söyle. Sen bunu söyle.
Söyledim.
Söylemedin sen ya.
Şimdi söyledim.
E şimdi söylemek aynı şey mi? Ben bütün hazırlığı yapmış. Ben bu saate kadar çoktan başka videoyu çekerdim.
Kanka ben direkt sana video çekmek istemiyorum diyemem ki.
Niye diyemiyorsun? Mal mısın?
Ama bunu çaktırmadan söylemeye çalıştım.
Aklın mı yok? 5 yaşında çocuk değilsin, bir şey değilsin.
Darlıyorsun video, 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 video.
Oğlum çünkü sen çekelim diyorsun. Ben de sana diyorum ki tamam çekelim o zaman, şunu çekelim, bunu çekelim. Hani o yok demediği sürece ben zaten darlamaz mıyım abla mantıken?
Ezgi'yle çek işte. Tam Ezgi'yle çek, abinle çek, babanla çek.
Abla bir söyle. Çekmek istemiyorum demediği sürece ben niye darlamayayım?
Yani.
Sen kendin diyorsun çekelim şunu yapalım, bunu da yapalım.
Çekelim diyorum da kanka.
Şuraya gidelim, ben izin kullanayım, şehir dışına çıkalım, şunu çekelim, bunu çekelim. Gel şöyle yapalım, böyle yapalım. Şimdi diyorsun ki ben çekmek istemiyorum.
Oğlum sen beni şehir dışı videolarına çağırmıyorsun ki, iyi videolara da çağırmıyorsun. Nerede boktan video var oraya çağırıyorsun.
Muhabbete bak.
Yalan mı?
Vay a**ayım ya.
Ne bana ne yalan mı diye soruyorsun.
Sen de varsın.
Ne ben varım.
Bütün cezalı videolar, kötü videolar, hahdalı videolar.
Senin
Aranızdaki muhabbeti beni kat.
Diğer gittiğin, hayır gittiği güzel videoların hiçbirinde yokum. Yemek.
karın ağrın belli oldu.
Böyle olacaksanız hiç çekmeyin videoyu.
Tam da bir yani
Ben de onu diyorum. En başında yok de.
Gerçekten hiç çekmeyin.
En başında yok de.
Bir video uğruna aranızı mı bozmaya çalışıyorsunuz?
ben çalışmıyorum. Niye çalışacağım?
Ha,
Bu bence buna geliyor.
onun başka bir karın ağrısı var, söyleyemiyor bence.
Ne karım ağrım olacak oğlum benim. Dün erken kalktığımı biliyorsun. Gece dedim ki başka gün çekelim dedim. Sabah 9'da konuşuyoruz. Öğlen 10.30'da geliyorlar. Hayır ben onun videosu için niye uykusuz kalıyorum? Ben niye araya sıkıştırıyorum? Baksın başka başının çaresine. Video, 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 video. Başka işim gücüm yok mu benim?
Oğlum en başında çekmek istemiyorum diyeceksin o zaman. Diyeceksin ki kardeşim ben yapmak istemiyorum, ben çekmek istemiyorum ama sen ben istiyorum, ben şunu yapacağım, ben böyle yaparım, yok şunu yapalım daha iyi olur, bunu yapalım daha iyi olur dersen ben de seni darlarım.
Ben birebir nasıl diyeyim video çekmek istemiyorum.
Lan ne demek birebir nasıl diyeyim?
Ablanla çek.
Daha 1,5-2 hafta önce konuşmadık mı Oğuz biz?
Zaten
Videolar çok tutsa iyi olsa Kazım da işten çıkar, öyle devam ederiz.
Oğuz konuş. Antares'in orada diyor. Oğuz orada yaptığımız planların hangi videosu? Bir tanesini çektik, ondan sonra ortadan kendi kaybolmadı mı? 8-10 tane video yazdık kağıda.
Nereye kayboldum oğlum?
Köydeki hariç hiçbir video çekmedik. Kanka orada bana şu gün şunu çekeceğiz diye tek tek tarihlere yazdı.
Hayır Oğuz sen de fikrini bir söyle bir.
Tek tek yazdı. Oradan sadece bir video çektik. Ondan sonraki hiçbir video çekemedik tarihinde zaten. Bak hiçbirinde ben demedim video çekmeyelim diye. Hepsi onun işleri yüzünden oldu. Dün beni arıyor.
Hayır oğlum biz köye gideceğiz diye. Senin ablanın düğünü var diye biz seni darlamak istemedik.
Kanka dün bir dakika, bir dakika. Dün bana kanka video çekeceğiz diyor. Kendim ayarlıyorum. Sonra bir bakıyorum bir tane kişiyle buluşmuş yemek yiyor. Videonun iptal olduğunda bana söylemiyor. Ne dersin şimdi?
Oğlum İstanbul'dan misafirim gelmiş. Niye görüşmeyeyim?
Söyle kanka söyle.
Söyledim.
Nerede söyledin oğlum? Ben durumdan gördüm. Sana demedim mi video çekecektik haber bile vermedi diye.
Benim karıştı.
Tam dedim mi demedim mi dün ben sana? Video çekecektik bir tane kız gelmiş.
Demedim mi? Dün Mevlüt'le normalde video çekecektik.
Ha evet.
Sonra bir kızla buluşmuş aramadı da demedim mi?
Evet.
Nerede haber verdin?
Bana niye demiyorsun?
Allah oğlum sana niye diyeyim, sen bana diyeceksin.
Oğlum biz seninle sevgili miyiz, bana trip atıyorsun uzaktan?
Allah Allah. Oğlum trip atmıyorum da video çekecektik.
Ama bu seninle kavga ettiği zaman da mı öyle yapıyor? Söylemiyor, kendi içinde düşünüyor.
Yo, söylüyor.
Sonra söylemiş gibi. Ben şey mi yapacağım, senin yakana mı yapışacağım?
Tamam da dün plan yaptık. Dedin ki video çekeceğiz.
Dün video çekimi anlamışsınız herhalde.
Niye iptal ettin?
Biz dün ne çekecektik?
Sonradan çekmek istedim.
Dün bizim normalde video çekmemiz
Evi değiştirme,
Tam ne
lazımdı.
evi falan değiştirdik.
çekecektik dün?
Tamam, anneme şaka yapacaktık.
Ha sizin evde he sen bana dedin.
O videoyu çekecektik.
Hatta ben o kadar işin arasında gittim araya soktum. Sabah işim vardı, öğlen işim vardı, akşam bunu almaya gidecektim. Sen dedin ki 6'da yarım saatlik bir işimiz var dedin. Oturma odasında sen olacaksın dedin. Sonra bekliyorum bekliyorum haberi yok.
Tam iptal oldu.
Uyumadım ben, 6'ya alarm kurdum.
Ya video için mi alarm kurdun sadece?
Uyanırım diye. Evet.
Söyleseydin oğlum.
Oğlum ben niye söyleyeyim sen?
Oğlum o zaman bana diyeceksin ki ya Mevlüt ben 6'ya alarm kurmuşum senin için.
Allah Allah. Oğlum
Sen bana yaptığın muameleye bak diye sen de bana hesap soracaksın.
niye sorayım ya? Bir baktım dışarıda geziyorsun.
Oğlum lan ne demek niye soracağım?
Allah Allah. Yemek yiyorsun kızlarla.
Eğer iptal olduysa haber vermen gerekiyor ama bir video.
Allah Allah.
Gerekiyor tabii. Kızla yemek yiyor, haberimiz yok. Ya 2 dakika mesaj atamaz mıydın video iptal diye?
Senin hatan orada, senin hatan da bir şeylerin net olmamak.
Lan ne de bana 3 gün önce diyor ki şöyle yapalım böyle yapalım şunları çekelim bunları çekelim.
Dün nettim zaten.
2 gün sonra diyor ki ben mırın kırın mırın kırın mırın kırın.
<laughs> O çoğu videoyu kendi iptal etmiyor mu ya? Biz plan yaptık o gün oturduk. Baktım.
Oğlum sen mırın kırın ne diyorsun çünkü.
Ertesi gün kanka birinci videoyu çektik. Bak köye...
Senin ablan evleniyordu o yüzden iptal ettik. Bir sürü iş vardı araya sıkıştı diye.
Ha, ne alakası var oğlum? Ablam evleniyordu, gittik köye bir günde 3 tane video çıkarttık. Sıkıntı olmasın diye. Konuşsan içeride konuş gel.
Hayır senin başka bir derdin var sen söylemiyorsun.
İçeride konuş gel.
Hayır sende başka bir dert var, senin başka bir karın ağrın var. Sen o yüzden mırın kırın ne diyorsun?
Kanka benim de karın ağrım olacak.
Oğlum çekmek istemiyorum de.
İstemiyorum.
Ama bunu şimdi söyle oğlum, videonun ortasında söylüyorsun bana.
Kanka video çekmek istediğim zamanlar plan yapıyoruz, program yapıyoruz, hiçbirine uymuyorum. O gün gittik beni çağırdınız, dediniz ki çay ısmarlayacağım. Ben de diyorum Allah Allah hangi dağda kurt öldü. Oturduk hadi gel tarih şunlara şu videoyu yazak. Ben de zannediyorum ki çay içeceğiz.
Biz niye öyle bir şey yaptık?
Siz
Çünkü sen sürekli plan program bozuyorsun diye.
öyle söyleyin oğlum o zaman. Niye gel sana çay ısmarlayayım?
Oğlum sen sürekli plan program bozuyorsun. Biz zaten...
Ya kanka Oğuz o gün aradınız beni, doğru değil mi? Plan yaptığımız gün bana diyor ki çay ısmarlayacağız diyor, bir şey diyor.
Doğru.
Ondan sonra gidiyoruz kanka. Sen diyor hangi günler geççisin diyor. Geççi olduğum günlere tek tek video sıkıştırıyor.
Çünkü bu sen sürekli aynı problemi yapıyorsun.
Oğlum benim bak
Sen sürekli aynı şeyi yaptığın için biz bu duruma düştük.
bir gün erken bir gün geç gidiyorum ya kanka. Geç gittiğim her güne video yazdım. Mesela ağzımı açmadım. Benim başka işim yok mu?
Oğlum sen kendin dedin ya video çekelim diye, demedi mi?
Ben evde erken kalkmıyorum lan.
Oğlum biz sana sorduk.
Neyi?
Bugüne bu videoyu yazalım mı? İşin var mı? Yok mu?
Kanka ben önceden nasıl bileyim evde?
Bu sürekli bak bir de sus, biz sürekli yok işte çekeceğiz, yok çekmeyelim, yok şurada işim çıktı, yok telefonu açmama huyu var. Özellikle zaten telefonu açmama, mesajı cevap vermeme. Biz de dedik ki bu ablasının düğünü öncesi.
Benim genel olarak var zaten öyle bir problem.
Dedi ki bir tarih çerçeve yapalım, senin işin gücün varsa o güne vardı. Yoksa o günlere video yazalım, o günlerde dedik video çekelim. Yani her şeyi bunun rahatlığına göre ayarladık. Siz beni çay içmeye çağırdınız, video şeyleri yazdınız. Oğlum kendin diyorsun ya çekelim şunu yapalım bunu yapalım diye.
Çekelim dedim ne ya? Çekmeyelim mi deseydim.
Oğlum istemiyorsan yapmak istemiyorum da ben senin kafana silah zoru mu tutuyorum?
Oğlum heveslendiriyorsun. Yok şöyle olacak. Yok.
Ben zaten ablamla da çekiyorum, ben kendim de çekiyorum, Alena'yla da çekiyorum, Meva'yla da çekiyorum, babamla da çekiyorum. Yani seninle çekmeyince ben bir şey, ben seninle başlamadım ki en başında zaten.
Benle çekmezsen Ezgi'yle Meval'le de çekemezsin.
Aynen.
Başkalarıyla çek.
Aynen.
Ben dün sana demedim mi? Geçen gün de demedim mi?
Neyi demedin ya?
Video çekecektik de gitmiş kızla buluşmuş. Bana haber vermedi diye.
Konuştum.
Ondan önce de beni Antalya'sın oraya götürdüğü gün gittik benim her şey geç olduğum güne video yazdı diye.
Ama şikayet etmiş benim götüm.
Nasıl hatırlamıyorsun ya? Sen evdeydin. Onların arabası yoktu o gün. Gel dedi sana aşağı eğlencede çay ısmarlayayım, bir götürdü. Gitti garsondan iki at kalem aldı. Benim bütün boş günüme video yazdı. Demedim mi ben sana? Dedim mi demedim mi?
Tamam, uzatmayın aranızın bunun yüzden bozmanıza ne gerek var? Bozmak istiyorsanız da bozun o zaman.
Onun bozası var da söyleyemiyor.
Allah Allah.
Ben söyleyeceğim şimdi. Sana ne söyleyeyim?
Bir video uğruna saçmalıyorsunuz.
Demek ki problem bizde değilmiş oğlum, problem sendeymiş. Bundan sonra ablamla Meva'yla da çekmiyoruz video. Kazım Bey izin vermiyormuş.
Yapacak bir şey yok.
Bana fark etmez. Bizim için değişen bir şey olmayacak oğlum. Biz sadece işler çok iyi giderse biz sizin için de uğraştık.
Ne çekeceğim acaba biz yokken?
Evet zaten sen vardın zaten ben YouTube'a başladım.
Kanka boş vaktim yoksa benim birinci önceliğim
O zaman
Yok
kendi işim.
söyleyeceksin.
tabii öyle zaten.
Benim birinci önceliğim kendi işim, doğru mu?
O zaman
Evet.
Ben şimdi burada 3-5 saat uykusuz kalacağım.
söyleyeceksin.
Tamam, sizin videoyu çekeceğiz. Tamam, ben akşam kendi işimde perişan olacağım. Ayakta duramayacağım. Zaten dün de uyumadık. Bugün de uyumadık. Önceki gün de uyumadık. İşimiz vardı.
Oğlum söylemen lazım.
Söyledim çocuğa. Çocuğun aşı olacağını söyledim.
Çekmek istemiyorumu da söylemen lazım.
Ama
Ben yorgunumu da söylemen lazım.
Oğlum. Kanka birebir çekmek istemiyorum diyebilir misin? Diyemezsin. İşinin olduğunu söylersin.
oğlum dersin.
O desin.
Niye diyemeyesin ya?
Hayır oğlum dersin.
Ne diyeyim? Yani.
Ablam bana diyebiliyor.
Hem çekmek istemeyip hem de bizimle plan yapıyorsun.
Ama söyledim kanka dün akşam.
Burada Mevlüt
Ablam bana işim varken işim var ben çekemem diyor.
Dün akşam ben de dedim, ev dağınık dedim, müsait değiliz dedim. Yani çocuğun aşısı var dedim, 11'de bir yere gideceğiz dedim, misafirliğe gideceğiz dedim. Demedim mi bunları dedim.
O zaman yarın erteleseydiniz.
E işte öyle söyledim zaten, başka zaman çekelim dedim, araya sıkıştıralım.
Oğlum demedin ya.
Oğlum araya sıkıştıralım demedin mi?
Biriniz dediniz diyorsunuz, biriniz de dediniz diyorsunuz.
Sen dediğini sanıyorsun ya.
Ya seninle konuşmadık mı? Ev müsait değil dedim, sen ne dedin? Söylesene sen konuştuğun şeyleri.
Ben sana bunu da söylemedim mi?
Uf, ne?
Ben sana söylemedim mi bunu da?
Bu yüzden diyor olabilir dedim. Ben de sana demedim mi?
Tamam.
Bana öyle bir şey demedi.
Planlı programla hareket edin. Belli bir
Edince de yapmıyoruz.
Oğlum planlı program yapınca da laf ediyor ya.
haftanın belli bir günü ayarlayın, ona göre çekimler.
Beni çaya çağırdığınızda plan yaptırdınız diyor ya.
Sonuçta oturmaya gitmişsiniz. Konuşulur bir muhabbette, normal değil mi?
Oturmaya gitmemişiz. Oturmaya gitmemişiz.
Niye gittiniz o zaman?
La gider gitmez adam garsondan kalem istedi de gitti. Kağıda tek tek şurada şunu, şunda bunda şunda bunu çekelim dedi.
Oğlum işe yetişecektin ya.
Ben hatırlıyorum seni normal konuşmaya çağırdılar zaten oraya.
Lan ne iş? Yo.
Evet.
Ben sana dedim Mevlüt beni kahve içmeye çağırıyor dedim.
Tamam konuşmaya, kahve içmeye çağırıyor dedim zaten. Bunları konuştunuz zaten. Gelince de anlattım böyle böyle yapacağız, şöyle şöyle yapacağız diye.
Ve hiçbir tam hadi ben orada bunu dedim. Ondan sonra tam ondan sonraki hiçbir video plan
Niye çeviriyorsun o zaman şimdi?
Evet işte ben de onu diyorum ya, söylediğinden şey yapıyor.
yapmadı.
O yüzden bence başka bir problemim var. Onu söyleyemiyorsun, hala evirip geviriyorsun lafı. Oradan o, oradan bu.
Plan programı yapınca da siz uymuyorsunuz. Gidiyorsun karıyla kızla yemek yiyorsun. Bizi iki video iptal oldu diye haber vermiyorsun.
Ya oğlum
Yanlış.
Misafir gelmiş olabilir, haber ver.
tamam da dünkü videoda zaten Kazım'ın tamam.
Yok onda yanlış.
Haber ver ya.
Kazım'ın 20 dakikası vardı sadece.
Allah.
Sadece odada görünecekti. Ekstradan ben ondan bir şey istemedim ki.
Yok hayır, sen mesela arıyorsun bugün video çekeceğiz diyorsun,
20 dakika için kaç saat uykusuz kalacaktım ben?
30 dakika.
sonra iptal oluyor ya. Buna haber vermeyince biz başka mesela program plan program yapamıyoruz ya, onu demek istiyor.
Tamam bunu söylese o zaman bana şunu diyecek.
20 dakikalık video diyorsun.
Ya oğlum bana diyeceksin ki o zaman ben senin yüzünden erken kalktım vırttır zırttır bana niye haber vermiyorsun diyeceksin.
Ben kalkacağım.
Başka bir şey olduğu zaman diyebiliyorsun.
Ben ne diyeceğim oğlum, o senin ayıbın. Ben söylemem öyle şeyleri.
Söylemezsen böyle olur.
Tamam da adam bana dün demiş planlamışız demiş ki 6'da bizde ol. Yarım saatlik.
Yabancı insan değil mi?
Tamam beni dinlesene be.
Söyleyebilirsin.
Bir beni dinlesene. Yarım saatlik işim var demiş. Ben de buna göre kendimi ayarladım. Seninle konuştum. Ben buradan kalkacağım zaten 15-20 dakika oraya gideceğim. Üstümü giyeceğim. 15 dakika olmayacak o video. Ben 1 saat 2 saat orada oyalanacağım.
O zaman haftanın belli günleri ayarlayacaksınız mesela.
Yok
O gün
O günlerde gelmiyor
oğlum istemiyor,
2-3 tane video çekin.
işte.
istemiyor.
Mesela diyelim haftanın 2 günü ayarladınız.
İstemiyor, istemediğini de söyleyemiyor.
Haftanın 2 günü çekeceğiniz tüm videoları çekin.
La istemiyor, istemediğini de söylemiyor ya.
Allah.
Abi biz seninle zaten bunu konuşmuştuk daha önce. Bak kaç gün işe gitmedim. Ağzımı açtım mı? Bugün işim var dedim. Dün gece bakmadım. Ben birebir söyleyemem. Video çekmek istemiyorum diye yani anlamalıydı. Ertelemeliydi.
Kanka yani çekmek istemiyorsan istemiyorum diyeceğim.
Abi bütün dar zamanlarımda bu videolarda biz var. İyilerin hiçbirinde yok.
Sen istemiyorsan istemiyorum diyeceğim. Bu kadar basit.
Kanka
Tamam çekmek istemiyorum diyeceksin.
aynen öyle.
Ben söyleyemem öyle.
Niye oğlum çocuk musun sen?
Kanka ne ama
Ergen misin?
Ben söyleyemem Allah Allah ben.
böyle böyle
Ergen misin?
Ne diyeyim oğlum?
böyle daha daha sıkıntı.
Ayıp olur diye söyleyemem ben.
Böyle şu an daha sıkıntı.
Çekiyor.
Oğlum benim ne artım var senden?
Kaç gün uykusuz kaldım kanka. İşe gitmedim. Bak bütün bok videolarda ben vardım. Bir tane güzel videoda yoktum.
Bok diyor ya.
Planlıyoruz. Adam haber vermiyor. Takmıyor, bizi umursamıyor.
Senin başka bir derdin var. Senin başka bir derdin var. Senin şu an bıdı bıdı yapıyorsun. Şimdi bir daha seninle video çekmeyeceğiz mi ablam?
Benim olmadığım videoda işi yok.
Kendin karar vermesen.
Kendim karar veririm böyle bir şeyde.
Niye?
Olmanı istemiyorum.
O zaman hiç sosyal medyada olmayacak.
Var var, senin başka bir karın ağrın var.
Olmaz.
Ben de ölüp bitmiyorum oğlum size video çekeceğim diye.
Biz olmasak seni kim izleyecek?
Bizde mi? Yani senin bir artın yok.
Biz, ben.
Varsa ablamla Meva'nın var.
O yüzden bütün videoları biz de çekiyorum.
Benim derdim sizi de entegre etmek, size de bir kanal açmak. İş bunlara gelince ama çok heveslisin.
Benim bir kazancım yok bu videoda.
Heh. Asıl karın ağrın şimdi belli oldu senin. Oğlum açık konuştum, niyetini yekten konuş. Ne karı gibi bıdı bıdı yapıyorsun.
Onun niyetim ne? 100 videodan 90'da biz varız.
Hı.
Uykusuz kalıyoruz. Yeri geliyor tartışıyoruz.
Evet.
Aramız bozuluyor. İşe gitmiyorum. Yorgun oluyorum.
Hı hı.
Sonuç Oğuz bile arada acıyor halime yani. Kanka benim hiçbir şeyim yok bu. Yani avantaj sağlamıyorum bu videodan. Niye? İşimden oluyorum.
Senin derdin para işte o zaman.
Yorgunluk oluyorum.
Oğlum açık açık de ki ben para istiyorum.
Para niye olsun oğlum? Allah Allah.
Ya
Açık açık de ki ben para istiyorum.
Para her şeyi çözecek mi?
Şöyle.
Aranızdaki samimiyet bozulunca onu çözecek mi?
Öyle demedim ama en azından insan bu kadar
Şimdi samimiyet mi kalmış? Hayır, sen niyetini niyetten belli edemiyorsun. Bıdı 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 yapıyorsun. De ki açık açık ben para istiyorum.
zahmete karşılık en azından der ki alın arkadaşlar sizin de bu kanalda ne bileyim bir hisseniz olsun, %5 10 da sizin olsun da daha hevesli video çekin.
Benim derdim paraymış.
Haksız mıyım Oğuz? Sizin de kanka.
Bunu insan gibi konuşup çözebilirdin.
Sen ha
Ben niye söyleyeyim adam yani
Yani onu söyleyecek.
gerçek oğlum deseydin.
abi ben mi isteyeyim? İşine geldiğinde çağırıp planlamayı biliyor. Şu zaman şu videoyu çekeceğiz diyor. Bunu çekeceğiz diyor. Şunu çekeceğiz diyor. Kanka ben böyle şeyleri söylemem. Yani o söyle.
Ya siktir ya Allah aşkına ya.
Arkadaşlar alın desin.
He söyleyemez. Benim derdim para demiyor da.
Derdim para olsa en baştan söylerdim.
Böyle bencil, para göz bir adam değilim oğlum. Yani sanki bana kanal milyonlar mı kazanıyor? He?
Yok abi ben para için yani.
Ben çoğu videoda olabildiğince para vermesem bile ki sen işe gitme kanka al bugünkü zararım bu deyip hadi onu bir kenara geçtim. Abla şu videoyu çekelim hem şunu da alırız çocuk kullanırsan kullanırsınları kaç kere yaptım?
100 tane video varsa 3'ünde 5'inde yapmışsındır.
Yok şey yani.
Kaç tanesinde yaptın?
Aynen aynen. Senin niyetin belli oldu oğlum. Para gözün teksin ama.
Ben para değil oğlum bu saat.
Aynen aynen. Aynen aynen. Belli. Açık açık de oğlum o zaman. De ki ben para istiyorum.
Ben para istemiyorum. Oğlum sadece en
Açık açık de ben para istiyorum de.
O zaman derdin ne?
azından ben değil yani ben değil en azından senin sana yani bir
Derdiniz ne? Ha, gerçekten derdin.
Hı.
al abla desin %5 hissem var YouTube'da desin.
Ben istiyor muyum?
Heveslendirsin. Ha?
Ben istiyor muyum?
İstemiyor ne demek istiyor muyum ya?
Ha, istiyor muyum ben? Ben para için yapmıyorum ki.
Ya bırak para için yapmış ol ya.
Ben de para için yapmıyorum.
Oğlum ben para vermesem Meva'nın kaç tane kıyafetini almışımdır ben?
Çok.
Gördüğün odanın taksitini kim ödüyor? Kim ödüyor abla söyle.
Sen
Ya ben şey mi yapayım ya? Senin gibi niyetimi bir art niyete çevirip böyle yaptığım her şeyi yüzüne mi vurayım?
O kadarını da yap oğlum o kadar.
Aynen, aynen.
Çocuğu ablanı kullandın.
Aynen, aynen. Kullandın. Ya ben kıçımı yırttım.
kullanmadı.
Hadi size hesap açalım.
Kendi isteğimizle yaptık.
Hadi. Hadi size şunu yapalım. Hadi bak şöyle para kazanırsınız.
Hesap açtık da ne parası kazanıyor.
He?
Ablan zor bela oynuyor bizim videolarda.
Aynen, aynen.
Senin videoya koşarak geliyor.
Ben neyi zor bela oynuyorum ya?
Demek ki mutlu edemiyorsun oğlum. Demek ki karşılığını veremiyorsun. Her şey para değil. Sen maddiyat boyutuna geçtiğin için.
Sana gelince öyle oluyor oğlum. Bana gelince öyle olmuyor ki abla.
Aynen.
Bir şey diyeceğim mi?
Ben de aynı mısın?
Aynen aynen.
Mevlüt'le çektiğim videoyla ben de çektiğim videoyla aynı değil misin?
Demek ki ben manevi olarak daha çok mutlu ediyorum. Sen yapamıyorsun.
Öyle zaten. Yani sen deyince farklı, ben deyince farklı.
Burada sorun sende işte.
Param yok demek ki ondan.
Demek ki.
Nereye harcıyorsan. Beni konuşturma. Zorla aile içi muhabbetlerine de dahil ettireceğim. İçine geldiğinde kanka ablana söyleme ben buraya bu kadar borç yaptım. Bana yardım et demeyi biliyorum. Ne oldu? Ben de mi çirkinleşeyim?
Bel altı mı vuracağız şimdi? Bel altı vuracaksak ben de konuşayım kanka.
Söyledin mi ablama nereye borç yaptığını?
Nereye yaptın?
Yalan söylüyor, ben oraya yapacağım.
Sen çirkefleşirsen ben de ben çıkma böyle sen safsalak hadi her şeye gül et.
Benim hiçbir yere borcum yok.
Aynen aynen. Açıkla şimdi karına ne yaptığını. Salak mıyım lan ben uğraşacağım ben sizin için siz de fayda görün diye. He? Ayda size kaç tane çektiğim video sanki bana milyonlar izlenmiş ben. Kanalım patlamış gitmiş.
De izlenseydin.
Sen karına nereye borç yaptığını açıkla hadi. Hadi canım hadi.
Yok borcum falan ne bileyim ben.
Kimlere para yedirdiğini, kimlerin seni tokatladığını açıkla.
Kazım durduk yere laf atmaz ortaya.
Atar.
Atmaz.
Sen benim bu zamana kadar hiç yalan söylediğimi gördün mü abla?
Hayır, görmedim.
Ha, hadi, hadi.
Benim gördüğüm.
Götün sıkıştı ya tırnaklarını.
Görmedim.
Yersin anca.
Ama demek ki şu an yalan söylüyorsun.
Senin kardeşin böyle bir insan gördün mü? Ufacık bir tartışmada hemen.
Sen böyle bir adamsın.
Anlatmıyorsun. Niye bana söylüyorsun?
Nankörsün sen.
Niye bana söylemiyorsun?
Sana söyleyip de tartışayım mı, kavga mı edeyim?
Niye? İnsan gibi konuşunca tartışıyor muyuz?
Hı? Seninle insan gibi konuşuluyor mu? Hı?
Konuşulmuyor mu Kazım? O zaman hiç konuşma o zaman benimle.
Yok niye bunu yaptın? Yok niye şunu yaptın? Yok niye bu kadar harcadın? Yok şunu niye buraya verdin?
Öyle mi diyorum?
İstemiyorum abi, bu saatten sonra çekileceği varsa da çekilmeyecek.
Öyle mi diyorum dedim.
Baksınlar başın çaresine.
Öyle mi diyorum? İçindeki şeyleri kus, merak etme. Şey kalmasın içinde.
Onlar buradayken tartışma benimle. Reklam etme bizi.
Hı?
Reklam yapma.
Nasıl söyledi mi? Ne yapmış? Nereye borç yapmış?
Söyleme. Söylemesin. Kendi bilir.
Evet. Söyleyeyim mi? Kredi çektirdi. İş çirkeflikse ben de çirkefleşeyim.
Ya sen salak mısın? Hayır, bile bile göz göre göre nereye veriyorsun?
Hı?
Kötü bir şey mi yapmışım?
Evet. Verebilecek mi sana geri? Yok. E sen niye borca giriyorsun?
Vermesin. Vermesin.
Saçmalama, onun uyku düzeni var. Onun yarım saat.
Evet, başkalarına gelince çok güzel vakit ayırabiliyorsun.
Hı. Video çekeceğiz. Video çekiyoruz. Para para para. Ver IBAN ver lan. IBAN ver. IBAN ver. Ne gülüyorsun oğlum, ver. Kaçı kaç kuruş ver IBAN ver.
Komik mi?
Git ya.
Komik mi?
Ver IBAN ver, atayım paranı ver.
Senden para isteyen olmadı.
Oğlum sabah beri bu bıdı bıdı yapmıyor mu para için?
Evet.
Ben para için mi yapıyorum sabahtan beri?
Sen
Ya onu getirdin sabahtan beridir Kazım.
Ne demek getirdim abi? En azından diyorum uykusuz kaldığımıza değecek bir şeyler yapsın. Ne bileyim sana benim için değil.
Ya bunu bu şekilde mi dile getirmen gerekiyor?
Ne şekilde getireyim adam?
çocuğunun rızkını sağa sola dağıt.
Kaç ay, bir sene oldu anasını satayım yani.
Ben çocuğunun konuyu dağıtma.
Kazım o zaman baştan çekmeyecektin.
Yok yok, asıl konuya dön ya, asıl konuya.
Allah Allah.
Sen çocuğunun rızkını dağıt sağa sola. Ondan sonra para derdine düş.
Sıkıntı çekelim, biz sıkıntı çekelim 7/24.
Nesi? Karnın mı aç? Üstün mü
Bunun derdi belli.
Evet.
çıplak? Ne?
Bak, yo, bana bak, bana bak.
Karnım aç.
Çocuğunun karnı mı aç?
Evet, çocuğumun karnı da aç.
Eğer bu o borca düşmeseydi benden bu para muhabbetine düşmezdi. Çünkü karşılığını ben elimden geldiğince veriyorum zaten.
Ya niye? Sen niye sıkıntıya giriyorsun?
Sana da helal olsun. Vallahi seninle iyi konuşuluyormuş bunları.
Sen niye sıkıntıya giriyorsun ya?
Hemen ufacık bir şeyde
Niye oğlum, ben salak mıyım?
Ya ben kimim?
Mevlüt şey zaten, Mevlüt eğlensin, Mevlüt sürekli gülsün.
Hayır, niye bana anlatmıyorsun?
Mesajlar duruyor.
ben de sana aynı şekilde geleceğim. Mevlüt
Gel.
Ben kimim Kazım senin
merak etme.
Gel oğlum, benim kimseden gizlim saklım yok.
için? Hayır, bir şeyi niye ben başkasından duyuyorum?
İşte başkası olduğu için.
Niye ben başkasından duyuyorum? Kazım sana soruyorum. O zaman ben de sana hiçbir şeyimi anlatmayayım, hiçbir derdimi, sıkıntımı, sorunumu, biz orada kaldığımda hiçbir şeyimi söylemeyeyim o zaman.
Nasıl söyleyeyim sana?
Söyleme söyleme lafını yapar.
Benim derdim değil ki.
Kimin derdi Kazım, sen vermişsin. Niye bizi zora sokuyorsun? Demek ki zora sokmuşsun ki Mevlüt'ten istiyorsun.
İhtiyacı vardı.
Mevzu istemen de değil.
Bu zamana kadar bizim aramızda hiç para lafı oldu mu oğlum?
Niye? Yok.
Yaptığı hatadan ötürü sıkıştı. De sıkıştı işte, yaptığı hatadan dolayı şimdi para derdine düştü. Bana dese ki benim şu kadar paraya ihtiyacım var, ben vermeyecek miydim?
Yapmayacaktın o zaman. Vermeyecektin. Gör müsün?
Hadi oğlum, az önce bıdı bıdı konuşuyordun, konuş şimdi. Hadi konuş.
Kazım söylesene.
Neyi söyleyeyim? Söyledi zaten, söyleyecek her şeyi ayaklı gazete söylüyor.
Ayakta gazete aynen.
Bana niye söylemediğini soruyorum sana.
Söylenecek bir şey değildi çünkü.
Ne demek değildi ya? Sen beni hayatının da bir merkezine bir koymamışsın demek ki hala. Bir yıldır çok alakası var.
Ya ne alakası var bunun onunla? Ne alakası var?
Derdini, sorununu, sıkıntını anlatmıyorsun. Zorda kalıyorsun, tamam kalabilirsin, gidebilirsin, isteyebilirsin ama bana da söyleyebilirsin değil mi?
Lan istemedi ki.
Kardeşin söyleseydi madem, niye şimdi kavga edince söylüyor?
Niye o söylüyor? Ya niye o söylüyor?
Niye kavga? Tam kavga edince niye söylüyor, satıyor hemen? Niye o zaman
Çünkü
Çünkü sen farklı noktalardan giriyorsun.
söylemedi? Madem
Ha bak.
Tamam evet onun da söylemesi
çok iyi ya.
Bak.
yanlış. Onun direği şu an vurması da yanlış bu konudan ama sen
Niye kaha?
O zaman o yapmayacak.
niye?
O zaman art niyetli olduğunu sen öyle bir şey.
Hani çok dürüsttü ya, hani çok iyiydi, sana hiç yalan söylemezdi. Gelip söyleseydi Kazım böyle böyle yaptı desin.
Söylemiyor. Sonuçta senin arandaki, sizin aranızdaki bir mevzuyu niye evdeki bir sorunu söylesin?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yalancı değil, dürüstüm diye onu bana söyleyince ablama mı söylemem gerekiyordu?
Şimdi niye söyledin?
İstiyorsan başka şeyler de söyleyeyim. Bana fark etmez.
Kazım sana soruyorum.
Çirkeflikse çirkeflik.
Niye bana söylemedin diyorum.
Sana söyleyebileceğim bir şey değildi.
Ne demek değildi ya?
Değildi.
Aynen.
Ben kimim?
Ne söyleyeyim sana?
Aynen. Sana
Ben kimim?
Ya ne alakası var?
söyleyebileceğim bir şey değil ama bize işi...
O zaman bu saatten sonra hiçbir şey söyleme Kazım.
Hadi Oğuz biz de gidelim. Geliyor mu abla bize?
Geliyorum.
Tam topla eşyalarını.
Nereye gidiyorsun?
Sana hesap mı vereceğim?
Nereye gidiyorsun? Otur oturduğun yerde.
Oturmuyorum.
Nereye gidiyorsun?
Oturma hadi hazırlan.
Öyle bir şey yok oğlum.
Oturmuyorum Kazım.
Gidecekseniz gidin.
Hazırlan.
Madem böyle yalan dolanla iş çeviriyorsun, ben bu evde
Hazırlan hadi.
Ya Ezgi otur oturduğun yere ya.
durmam.
Hazırlan.
Boş konuşma.
Oturmuyorum.
Sesini yükseltme, hazırlan.
Oturmuyorum.
Hazırlan, bırak hazırlan.
Oğuz al götür şunu ya. Gördük yani zor böyle anda gördük.
Aynen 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 kardeşim aynen. Biz gidelim 2-3 güne de evdeki eşyaları sat.
Hı hı.
Belli senin niyet. O da topluyor mu?
Adam satmıyoruz oğlum, en azından eşyaları satıyoruz. Ezgi otur oturduğun yerde.
Al çocuğun eşyalarını da al.
Hayırdır ya?
Ne hayırdır ya? Nereye gittiğini zannediyorsun?
Giderim Kazım, sana mı soracağım?
Nereye gidiyorsun? Böyle kardeşin ağzıyla mı gidiyorsun sen hemen?
Evet kardeşimin ağzıyla gidiyor.
O mu bakacak sana?
Sen bana arkamdan kaç defa iş çevirdin bunun
Hadi ya. Bakarım.
Kaç defa çevirmişim?
haricinde?
Kaç defa çevirmişim?
Kaç defa çevirdin?
Hiç çevirmedim.
Sana soruyor belli.
Ne işim var?
Bu mu
Aynen.
Ne varmış arkamda iş çevirmişim?
çevirmemiş halin Kazım?
Ne yapmışım?
Yalan söylüyorsun bana.
Bir kelime daha edersen diğer her şeyi de anlatırım.
Kaçıncı yalanın bu senin?
Bir kelime daha et, bütün her şeyi anlatırım. Git abla hadi.
Kaçıncı yalanın Kazım?
Ben hiç yalan söylemedim.
Sen hiç yalan söylemezsin.
Sana bir şey söylememem yalan söylediğim anlamına gelmiyor.
Gerçekten söylemezsin. Evet.
Oy.
Geliyor. Sonuçta arkamdan iş çevirmişsin.
Aynen. Göz şu abla. Topladım eşyaları. Kahve yaptığı için.
Başlarım senin kahveni şimdi.
Hayır dedi, yapmak zorunda. <laughs>
Ben sadece kamerayı kurdum.
Ya.
Aş ananı.
Size tüküreyim sizi. Ya manyak mısınız ya?
Oğuz attı, Oğuz, Oğuz.
Aş.
Uş, fermuar geldi, fermuar geldi.
Tükürüm boş doğru mu?
Ya saçmalama, benim param var, nereye vereceğim?
<laughs> Doğru.
Değil mi?
Doğru. <laughs>
Doğru mu değil mi?
Değil, değil.
Dur ya.
Doğru mu değil mi?
Allah tamam değil ya, Allah Allah.
Mevlüt parası mı var bana verecek uğraşma.
<laughs> Teşekkür ederim işbirliği için.
Buyurun. Başlayayım sizin işbirliğinize.
Oğlum anlatmam ki, ben anlatır mıyım bunu?
Sizin. Sen de sen fena gizli gizli çekiyormuş. Bir daha seni bu odaya almayacağım. Böyle bir muhabbetlerden de.
Sen bir git. Sen bir git sinirini at, onu bunu siktir et Oğuz.
Git yok.
Birader sen
Efendim? Neyi? Tamam, tamam.
videolardan para istiyorsun, bunu dile mi getiremiyorsun Kazım?
Yok kardeşim, ne alakası?
<laughs> Bir dakika, şimdi geldi
Hayır oğlum,
Hadi.
olay gün yüzüne çıktı. Sen videolardan para istiyorsun, bunu dile getiremiyor musun?
ben şimdi
Sen videolardan para, bana tek cevap ver. Bir saniye.
açıklayabilir miyim?
Ben şimdi kendi kendine patlatmadım abla.
Ben bunu büyük zevkle izleyeceğim şu an. Ben bilmem.
Sana şaka yaparken.
Ben bilmem.
Açıklayabilir miyim? Tam Oğuz, açıklayabilir miyim kardeşim?
Bana ne, bana ne diyorsun? Ben sadece bunu büyük zevkle dinleyeceğim.
Açıkla.
Ben iş gerçekçi olsun diye söyledim kardeşim.
Oğlum bak, eğer söyleyemiyorsan
Her şakanın altında bir gerçek vardır. Her
söyle.
Bir %5 hissemiz olsa fena olmazdı ama ben şaka yani video gerçekçi olsun diye sinirlen daha çok diye öyle söyledim.
şakanın.
Hayır, açık niyetini bir söyle bak şimdi, kıvırma, lafı kıvırma.
Ezgi Hayır kardeşim.
Sen kanaldan pay mı istiyorsun, sen para mı istiyorsun?
Hayır.
Ha?
Ha?
Hayır.
Aldığın paralar yetmiyor mu?
Hayır.
<laughs> Bak hayır.
Sen de, bir dakika ya, sen de parası aldın.
Ben para almadım ya.
Sen de parası aldın.
Vallahi para almadım.
Sen de parası aldın yine söylemedin bana.
Almadım. Almadım.
Vallahi dedi. Ben bilmem Oğuz. Din kitap Allah Kur'an karıştırdı.
Oğlum ben ne parası aldım? Oğuz ben ne parası aldım ya? Almadım. Almadım.
Alıp bana mı söylemiyorsun?
Senin kocan bizi dolandırıyor abla son zamanlarda.
Yalan. Ay.
Biz anlatayım.
Sen de doğruyu söyle. Şu an sen yalan söylüyorsun.
Tam yok biz anlatayım mı?
Oo iyi. Ne güzel.
Dur şimdi biz şöyle bir karar aldık. Dedik ki Kazım bizim sana ihtiyacımız var oğlum, video çekeceğiz. Şimdi bu adam da sürekli çalışıyor. Yoramıyoruz ya. Dedi ki izin kullan biz senin dedik ki yemeğini verelim lan. Hemen muhabbet özetleyelim, videoyu da bitirelim hemen.
Ne var oğlum? Ne parası almışız lan?
He tamam, buna ablama söylememiş.
Kafana kırarım bak şunu.
Aşkım, aşkım gel.
Tamam arkadaşlar videoyu izlediğiniz için.
Daha işine gelince aşkım daha yeni kin kusuyordun.
Dur tamam sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Aşkım.
Tamam bir şey yok.
Aşkım gel şu.
Video izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Dün geceden beri ablam işlediğimiz videonun sonuna geldik.
Nasıl işledik ama Oğuz var ya geceden beri.
Bence okeydi.
Ben bunun intikamını alırım.
Acayip.
Aldın şu an bak. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyorsunuz.
Aş.
Allah'a emanet.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me.